Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle birlikte Stickman Multicraft oynayacağız. Arkadaşlar oyun Minecraft'ın çakması herhalde. Ama aç olunca yemek yiyince karnımız doyuyor. Neyse, Minecraft'ta zaten bu vardı. Bu videonun devam bu gelmenizi istiyorsanız alttan videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse, şimdi video şimdi başlayalım. Etrafta bloklar kazalım biraz. Arkadaşlar arkadaşlar on beş dakikalık fazla video çekemiyorum. Para istiyor, o yüzden de on beş dakika can yakıyor, şunları alalım. Oha, suyu alabiliyorum. Tüm canlı. Şimdi biraz şimdi bizim odun kazmamız lazım galiba. Ama Minecraft'tan bazı eşyaları yapamıyoruz arkadaşlar. Yer altına gitmek istiyorum ben. Şimdi craft craft table yapmamız lazım. Yanlış bir Arkadaşlar bu videoyu Arkadaşlar bu videoyu fazla uzun çekemeyeceğim çünkü şarjım çok az. O yüzden de diğerleri kadar fazla çekemeyeceğim. Bizim şöyle çapa alalım. Kas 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 kas. Madenin içinde koşuyorum. Oo. Arkadaşlar bence burası bizim evimiz olsun. Hemen ikisini yapalım. Arkadaşlar şu eşyaları yaptık.
Arkadaşlar erkek erkekler için söylüyorum, Free Fire oynamasınlar. Çünkü Free Fire şey arkadaşlar, B T S gelmiş. O elmas. Arkadaşlar elması buldum lan. Çünkü Free Fire'a B T S gelmiş. O yüzden oynamıyorum. O arkadaşlar derinlikleri gördüğüm için eşya bulmak da kolay oluyor. Neyse şöyle şunları da alalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar Minecraft'ta neredeyse hiç farkı yok. Bütün eşyaları var. Ama yemekleri pişirme özelliği yok. Mesele yapalım. Karanlıkta kalmayalım. Şöyle. Arkadaşlar gördünüz mü? Ayıp ayıp şeyler var Free Fire'da. O yüzden de erkeklere söylüyorum. Oynamasınlar Free Fire'ı. Tamam. Bence bir günlük için iyi idare eder ya. Neyse eşyalarını. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.